Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda bebek yeleği deseni çalışacağız arkadaşlar. Elimdeki bir iple ben size anlatmak amaçlı çalıştım. Siz de eğer örmek istiyorsanız bir iple veyahut da öreceğiniz ürünün ipiyle örgünüzü örüp ona da uygun bir tığ tercih etmelisiniz. Ben ipime uygun tığım iki numaraydı. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, dilediğimiz uzunlukta zincirimizi çektikten sonra bu şekilde bir sıra trabzan ördükten sonra hemen desenimizi yerleştirmeye başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve örgümün arka tarafından devam ediyorum. bir, iki, üç atlayıp, yani bir, iki, üçüncü trabzanın üstüne bir tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. bir, iki, üçüncüye yine bir ikili trabzan yaptım. Bu şekilde kafesleri oluşturacağız arkadaşlar. bir, iki, üçüncüye batıyorum. iki zincir, üçüncüye battım. iki zincir ve yine üçüncüye batarak bu şekilde kafeslerimizi oluşturalım arkadaşlar. Bütün kafeslerimizi bu şekilde yaptık ve şimdi örgümüzün ön tarafına geçelim. üç zincir çektim, döndüm. Şimdi buraya üç tane ikili trabzan dolduruyorum ilk kafese. Bir zincir çekiyorum. Tekrar üç tane aynı noktaya, toplamda altı tane ikili trabzanımı örüyorum. Bu kafesi sık iğne batıp bitiriyorum. Diğer kafese atlayıp yine üç zin, üç trabzan, bir zincir, üç trabzan şeklinde kafesimi dolduruyorum arkadaşlar. Evet. Bu kafesi atlayıp yanındaki kafese sık iğne yapıyorum. Diğer kafese geçtim ve üç tane trabzanımı ördüm. Bir zincir çektim. Ve tekrar aynı noktaya yine üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Bu kafesi atladım ve bir sık iğne yaptım. Tekrar doladım. Sıradaki kafese yine üç trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya üç trabzan yapıp bu kafesimi de doldurmuş oluyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Devam edelim. Tekrar yeni kafese sık iğne atladım. Bir sonraki kafese üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir ve tekrar üç trabzan.
Bu desen arkadaşlar bebek yeleklerinde, özellikle kız bebeği yeleklerinde, robadan başlayan e, tığ işi bebek yeleklerinde ve hırkalarında, şapkalarında değerlendirebilirsiniz. Patik de olabilir arkadaşlar. Şimdi tekrar üç tane doldurdum. Yeni kafesi atladım ve bir tane sık iğne yaptım. Tekrar yeni kafese geçip üç trabzanımı ördüm. Bir zincir çektim ve tekrar aynı noktaya üç trabzan örüyorum. Yeni kafese geçtim, sık iğne. Son kafesteyim. Buraya da yine üç trabzan ördüm. Bir zincir çektim. Tekrar üç trabzanımı örüyorum. Ve desenimizin birinci sırası bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Arka tarafa geçelim. üç zincir çektim, döndüm. Bir zincirli olan kafese batarak bir sık iğne yaptım arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincirli kafese batıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya yine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Kafese battım. üç zincir ve aynı noktaya. Dilerseniz bu deseni arkadaşlar her sırasında farklı örebilirsiniz. Eğer patik örmeyi planlıyorsanız. dört zincir çektim. Sık iğne ile battım. Kafese üç zincir çekip aynı noktaya battım. Tekrar kafese battım. üç zincir ve aynı noktaya. dört zincir kafese battım. üç zincir ve aynı noktaya. bir, iki, üç, dört zincir. Eğer zincirleriniz sıkıysa arkadaşlar beş çekin. üç zincir çektim ve aynı noktaya.
dört zincir kafese battım. Bu kafese battığım noktalar üç trabzanın ortasında bir zincir çekmiştik. O noktalar arkadaşlar üç zincir çektim ve aynı noktaya batarak bu sırayı da bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi tekrar örgümüzün ön tarafına geçeceğiz. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Altta yaptığımız bu üç zincirli kafeslere batarak şimdi buralara dolduracağız yine arkadaşlar. üç tane trabzanımı ördüm. Bir zincir çektim. Tekrar aynı noktaya üç tane trabzanımı örüyorum. Altta dört zincirli kafese bu şekilde batıp sık iğne ile bitiriyorum. Tekrar doladım. Sıradakini atladım. üç tane trabzanımı ördüm. Bir zincir çektim. Ve aynı noktaya yine üç tane trabzan örerek alttaki dört zincirli kafese bu şekilde sık iğne içinden alarak bu şekilde bir sık iğne ile kapattım. Tekrar doladım. Yine altta oluşturduğumuz kafesin içine üç tane trabzanımı örüyorum. Bir zincir ve tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Bu noktaya batıyorum yine. üç tane diğerini atladım. İkili trabzanımı örüyorum. Bir zincir. Yine aynı noktaya üç trabzan ve bitirdim. Sık iğne ile. Bu noktaya üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir ve aynı noktaya üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Sık iğne ile dört zincirli olduğu yere batıyorum. Tekrar diğerini atladım. Bir zincir araya, yine aynı noktaya üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, diğerine geçelim ve son desenimiz.
Evet arkadaşlar, ikinci desenimiz sırası da bitti bu şekilde. Şimdi tekrar örgümüzün arka tarafında bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Bir zincirli olan yere batıyorum. Sürekli aynı tekrar eden desen. üç zincir çektim ve aynı noktaya battım. bir, iki, üç, dört zincir. Diğer deseni atladım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir ve aynı noktaya. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir ve aynı noktaya. Tekrar dört zincir. Kafese battım sık iğne ile üç zincir ve aynı noktaya. bir, iki, üç, dört zincir. Kafese battım. bir, iki, üç zincir. Aynı noktaya. bir, iki, üç, dört zincir. Kafese battım. üç zincir ve aynı noktaya. bir, iki, üç, dört zincir. Kafese battım. üç zincir ve aynı noktaya. Tekrar dört zincir. Kafese battım. üç zincir çektim. Aynı noktaya batarak örgümün arka tarafından da sıramızı ördük ve yine aynı şekilde üç zincir çekerek yine şu kafeslere doldurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Desenimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.